Bir şey diyeceğim. Dönem dönem 100 tane karakter değiştirdiğim günler oluyor. Şu an şey dönemimdeyim. Sakar, hafiften salak. <laughs> Bir dönem oluyor. Sinirli bir Aslı oluyor. Bunların hepsi sırasıyla oluyor bir de. Sinirli Aslı evresi bittiğinde aşırı yüksek enerjili Aslı evresi başlıyor. O evre bitince sakarlık falan oluyor. Çok fazla ağladığım bir dönem oluyor. Durgun olduğum bir dönem oluyor. Yani bir insan bir ay içinde 100 tane farklı karakter deneyimleyemez. Böyle bir şey yok. Bugün dediğim gibi sakar salak dönemimdeyim. Yani ayağıma mayonez döktüm. Şey almıştım, dondurulmuş meyveler var ya, ondan aldım. Arkadaşım uyardı. Şey dedi işte, dolabından bir şey dökülüyor. Bir baktım her yer pembe olmuş. Böğürtlen erimiş ve dökülmüş her yere. Onu temizlemeye çalışırken düştüm. <laughs> Çok salağım. Mesela bir sakarlık yapıyorum, tamam mı? Diyorum ki Aslı sakin ol. Yalnızca ikinci sakarlığı bekle. Eğer o olursa sen o dönemdesin. Sakar biri değilsin. Sadece sakar bir dönemdesin. Ve neden olduğunu bilmiyorum. Anlamıyorum. Bir sakarlık oldu mu ardından devamı geliyor. Bir şeye sinirlendim mi ardından devamı geliyor. Belki de o dönemi ben yaratıyorumdur. Yani bir şeyi abartıyorumdur falan. Evet, doruklarda yaşamak böyle bir şey. Sakarlığı niye doruklarda yaşayasın bilmiyorum ama. Ben yine farklı bir şeye sinirlenip geldim. Bu ne diyecek olursanız, bazı duygular olur ya, hiç gitmediğin uzak bir yeri özlemek. İşte örnek aklıma gelmiyor. Bilgim olmadığı için fikir de üretemiyorum. Aklıma örnek gelmediği için size bulacağım şimdi. Sinirleniyorum, size açıklamam lazım çünkü. Hissettiğimiz ama adını bilmediğimiz bazı duygular. Dünyanın ne kadar büyük olduğunu fark edip sadece küçük bir kısmını görebileceğini bilmenin yarattığı hüzün. Onizm. Bunun neden bir adı var? Çok saçma. Ben bu kelimeyi hayatımın neresinde kullanacağım veya cümle içinde nasıl kullanmam gerekiyor? Neden her şeye isim bulmak zorundasınız? Her şeye anlam yüklemek zorundasınız. Bu arada çok anlamlı. Cümle olduğu gibi çok güzel. Ama neden bunu bir kelimenin içine sıkıştırmaya çalıştığınızı anlamadım. Bazı hisler çok güzel ve bence buna isim vererek Onları belli kalıplara sokmuş oluyorlar. Ve bence anlamını yitiriyor. Yani bazı hisleri tarif edemeyelim kardeşim. Ben yani tuvalete gitmeden önce bağırsağımda oluşan şeyin adını bilmek <laughs> istemiyorum. İstemiyorum. Her şeyin adı olmasın. Bazı şeyleri sadece tarif etmeye çalışalım. Ki bu bence daha yaratıcı olur. Bir şeyin ne olduğunu bilmeden o şey için yeni açıklamalar üretmek. Bence bu daha yaratıcı ve güzel. Bilmiyorum. Her şeyin bir adı olması çok saçma geliyor bana. Kelimeler bir şeylerin anlamını kısıtlıyor. İletişimi kesinlikle kısıtlıyor. Onizm. Tamam, şimdi kullanacağım onu cümlede. Bu bana çok saçma geliyor. <laughs> Bugün de buna sinirlendim. Siz de bilin istedim. Kahvemin olmasını bekliyorum. Ve hayat şu an çok güzel. İnsanlardan çok çabuk soğuyorum. İnsanları çok çabuk seviyorum. İnsanları çok çabuk sevemiyorum. Birini sevebilince gerçekten çok güzel seviyorum. Ama herkesi o kadar kolay sevemiyorum. Herkesi sevmeye çalışıyorum. Çok sevecen biri değilim. Herkesi sevmek için bir sebep arıyorum. Bunun için bir çabam var. Ben melek değilim, herkesi sevemem. <laughs> Ama bunun için büyük bir çabam var. Herkesin aksine. <laughs> İnsanlar birini sevmemek için sebep arıyor çünkü sanki. Ama onun dışında sevmeye çabalıyor olduğum insanları sevdiğimi hissediyorum. Ama yaptıkları küçücük bir şey beni hayattan soğutuyor ve hani normal bir insanın o yapılan şeye karşı hiçbir şey hissetmeyeceği konularda ben çok hassas davranıyorum ve diyorum ki soğudum. <laughs> Ama isteyerek de olmuyor. Böyle bir mesafe koyuyorum durduk yere. Yani baştaki o heyecan olmuyor artık. Herhangi birinden bahsediyorum bu arada. Bilmiyorum ya. Çok sevdiğim birini sadece aniden çok sevdiğimi fark ediyorum. Onun dışında diğer herkesi gerçekten çok seviyorum. Asla ayrım yapmam, seçim yapmam, yapmamaya çalışırım. Herkesle arkadaş olmaya çalışırım. Yani herkes sevilmemeli ya. Bilmiyorum, herkesi sevmek için çabalamak da belki de yanlıştır. Zaten sevilecek bir şeyi sevmek için senin çabana gerek yoktur. Çektiğim videoyu izledim ama anlattığım kişi değilim gibi geldi kulağa. Yani sanki yanlış açıklamışım ve aşırı sinirim bozuldu. Çünkü duyduğum şeyler anlatmaya çalıştığım şeyler değildi. Bambaşka çıkıyor ağzımdan <laughs> sanki. Yanlış olmuş. Neyse, dursun kenarda. <laughs> Çektiğim videoda ne olduğumu değil ne olmadığımı açıklamış bulundum. Artık ne işimize yarayacaksa bu bilgi. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepsi yanlıştı. <laughs> Lanet olsun. İlk defa kendimi Türkçe'de ifade edemediğimi hissettim. Doğrusu galiba şu. İnsanları çok çabuk seviyorum. Herkesi seviyorum. Yani insanlara yaklaşırken ilk hissettiğim şey sevgi olmalı. Bunu biliyorum. Çünkü sevgisizlikle yaklaşırsam bunu sevgiye çevirmek daha zor oluyor. Ama sevgiyle yaklaştığımda en azından herhangi bir hatasını görene kadar onu sevebilirim. Sevmemek için hiçbir sebep olmaz. Ama işte soğuduğum noktadaki hata olarak gördüğüm şeyler çok da hata gibi değil. Ben çok anlamsız bir şekilde çabuk soğuyabiliyorum. Ama bu çok çok sevdiğim insanlar hakkında değil. Bu yorum hayatıma yeni giren insanlar hakkında. Çok çok sevdiğim birinden soğumam imkansız. Çok zor yani. Çünkü alışılmış olan şeyleri seviyorum. Çok sevdiğim şeyleri çok seviyorum ve kötü olan şeyleri görmemek için bütün algılarımı kapatıyorum. <laughs> Körü körüne sevmeyi seviyorum. Ama aksi takdirde henüz çok seviyor olmadığım bir şeyden çabuk soğuyabiliyorum. Sanırım bu doğru oldu. <laughs> Birazcık konuşa konuşa o en doğruya ulaşacağız.